Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün şahane bir kurabiye yapacağım. Kakaolu kurabiye yapacağım. Jelibonlu, renkli şekerli. Ee, malzemelerim: üç su bardağı unum, bir yumurtam, bir kabartma tozu, bir vanilyam, iki yemek kaşığı kakao, bir su bardağı pudra şekeri, iki yüz elli gram margarin, renkli şekerlerim, jelibonlarım bu şekilde kaseme koydum ve yapımına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, yoğurma kabıma yumurtamı kırdım, bir yumurtamı ve içine margarinimi ilave ediyorum ve pudra şekerimi ilave edip bir güzel yoğuracağım. Evet arkadaşlar, iyice yoğurdum margarinimi, pudra şekerimi. Şimdi unumu ekliyorum. Kabartma tozumu, vanilyamı unuma ekledim. Ve yavaş yavaş unumu ekliyorum. Yoğurmaya devam ediyorum. üç su bardağı unum ve kakaomu da ekliyorum ve bir güzel yoğuruyoruz. Evet arkadaşlar, hamurum hazır. Kakaom az geldi. Bir yemek bir yemek kaşığı daha ekledim kakaomu. Ve şimdi böyle ceviz büyüklüğünde kopartıyoruz hamurumuzu. Renkli şekerlerimizi böyle batırıyoruz içine. Ve tepsimize diziyoruz.
Evet arkadaşlar, kurabiyelerim hazır. Şimdi kurabiyelerimi yüz seksen derece önceden ısıttığım fırında yirmi dakika pişirmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, kurabiyelerim bu şekilde piştiler. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.